İki oyuncudan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Mario Portal oynuyorum. İki oyuncu dememin nedeni bizim adımızda bir tane daha kanal varmış, Gaming Bestiar diye ve biz bunun farkında olmadan açmışız. İki oyuncu olarak değiştireceğiz adımızı. O yüzden böyle dedim. Bu Mario Portal, neyse geçelim. Bu Mario Portal nasıl bir oyun? Mesela portalı şuraya açıyorsunuz, şuraya açıyorsunuz, buraya giriyorsunuz, buradan çıkıyorsunuz. Portalla birleştirilmiş işte. Anlayacağınız kadarıyla. Başladım. Neyse ses iyidir ya. Bakın şöyle göstereyim. Bu oyun şimdi niye kasıyor? Oha, Mario kasıyor abi. Bir dakika arkadaşlar, hemen döneceğim. <clears throat> Evet döndüm arkadaşlar, İnşallah kasmaz. İnşallah. Abi Mario kasılır mı ya? Neyse böyle oynarız biz de. Döndüm arkadaşlar, pardon. <clears throat> Arkadaşlar oyun kasıyor ya, özür dilerim. Neyse bazı konularda konuşalım. Bu bir seri olmayacak. Şuradaki 3 can bitene kadar şuradaki oynayacağım. İşte, diyorsunuzdur hep böyle mini oyunlar mı oynayacaksınız? Hayır. Başka oyunlar da oynayacağım. Okulun bitimini bekleyin, Minecraft gelecek. <clears throat> Abi Mario gibi bir oyun donuyor ya. Mario gibi ezik bir oyun. Ezik değil, küçüklüğümün efsanesi de. Yani. Yok yani.
Ya. Ya lan. <laughs> Ya. Bir kutuyu alamamak. Ya. Şunları önemsemiyorum arkadaşlar. <coughs> Oy. Pardon. Şaka yaptım ya, ağzımla yaptım. Arkadaşlar serisini pardon. Böyle multi mini oyunlar önerirseniz seviniriz. Önerin ki sizinle de oynama şansımız olsun. Belki. Oh yeah. Oh yeah. Z z z z. Hadi ya, hadi ya. <laughs> Ay. Ay of ya. Hadi hızlı Dombili. Dombili Mario. Arkadaşlar dediğim gibi bize böyle multi olan mini oyunlar önerin. Bunun gibi. Mario gibi multi. Önerin ki oynayalım, sizinle de oynayalım. Öneren ve bizim beğendiğimiz oyunu diyenle oynayacağız arkadaşlar. Aslında Happy Wheels'ın 3. bölümünü çekmiştim. YouTube hata verdi, yüklemedi. Şerefsiz. Hem de bu sefer o dediğim Red John arkadaşımdı. Zalim. Zalim. Fail'a bak. Fail'ın daniskası. Ölürsek bitiyor. Vallahi.
Gidin ya abi, gidin ya. <laughs> Rahatça geçin bölüm. <laughs> Bakın video çekiyorum. Acıyın bana la. Acıyın, acıyın. Oha. Uf, fail'ın daniskasını yapıyoruz. Pardon arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, şu hatayı düzelt. Döndüm. Ya. İki can kaldı, iki can, iki can, iki can. Baştan başlarsa döverim. Baştan başlarsa harbi döverim. Al ya. Lan dedim. Harbi delen. Al işte. Abi küçükken Mario'yu ne oynardım ben? Efsaneliğim gitmiş. Son bir can ve videonun 7.33. dakikasında bulunmaktayız. Fail. Sen de git ya la. Yanmak yok. Videonun 9-11. dakikasındayız valla. Hayır.
Yemezler. Uf ya, of, burayı sevmiyorum. Kimse sevdiremez. Sevmeye başladım ya la. Vallahi. <clears throat> Düşürsün çocuğu. Çocuğu. Sondaki fail ya. İki oyuncudan bugünlük bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar.